Evet arkadaşlar, Robot'u, SimCity'yi, şunu oynamadım, onu sonra göstereceğim.
Behzat Reis. Kimsesiz baba aradı, burayı tarif etti.
Her şey şu War Robots'u oynamadım ama ilk önce biz tankeri oynayacağız.
Biz de ona ki Cevat içeridedir. Bizi tanıyor. Diyelim kimsesizlerden birini gönderdi.
Çünkü War Robots arkadaşlar kaldırmıyor.
İçeriden bir ses geliyor mu baksın diye.
Dırı. Cancel.
İçeriden sesler geliyor.
İndirdiğiniz zaman ilk önce olarak arkadaşlar cancel'e basacaksınız.
İçeride kumar oynatıyordu birileri.
Böyle bir tane reklam çıkarsa.
Doğan Baba Cevat'ın burada bulunduğundan nereden emin?
Sonra bu play.
Ya Behzat Reis. Şimdi ben anlatmazsam bu konu dallanıp budaklanacak.
Sonra da arkadaşlar şuna basacaksınız.
Müsaadenle ben anlatayım. La hadi anlat o zaman la. Doğan Baba burayı nasıl bulmuş?
Böyle ben burayı tabi bitirdim.
Abimi arayacağım. Sonra beni Haşmet abimle papaz etmeyin.
Şimdi ilk arkadaşlar buradayım.
Bu bizim kimsesizlerden biri mekan yakınındaki çöp konteynerlarından birinde 14 adet cep telefonu bulmuş.
Select bastım. Bir kez daha bastım. Camping'e bastım.
Hepsi kapalı.
Birazdan başlar.
Doğan Baba'ya haber vermiş tabii. O da Murat'la Fırat'a demiş ki o telefonları kırın, içlerinden sim kartları çıkarıp bakın bakalım kimlerin üzerine kayıtlı diye.
Evet, gittim gittim. Level 20'de kaldım. O zaman level 20'den başlıyorum.
Murat'la Fırat da sağ olsunlar bir öğrenmişler ki hepsi küpelilerin iti köpeği.
Arkadaşlar bakın mesela şuraya basacağım.
He. Şimdi abim Murat'a bir su döksün de göreyim.
Oraya işte ateş ediyor. Nereye basarsanız oraya ateş ediyor.
Hakan, İlyas'a bir konum at.
Şimdi füze attılar.
Ben de abimi arıyorum. Onlar beraberdi zaten. Tamam abi.
Dırırı.
Behzat Reis, ben de Fahri Baba'yla Hurşit abi çağırayım. Abartma Tekin, içeride bir şarjörlük adam var.
Ateş etme, ateş etme, ateş etme, ama ateş etme. Hayır, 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 ben daha küçüğüm, ben daha küçüğüm, ben daha küçüğüm.
Adamlar şöyle bir iki demiş.
Ateş etmeyin.
Tamam Behzat. Onlar da zaten ihtiyaç olursa diye demişlerdi. Murat, Fırat, sizin makinalarınız belinizde mi? Doluyuz Tekin. Hey, siz bu Cevat'ı içeride görürseniz sakın bir şey yapmayın ha.
Ateş etme, ateş etme, ateş etme, ateş etme, abi ateş etme, abi ateş etme, abi ateş etme.
Haşmet Reis geldiğine göre o bitirecek işi.
Oha, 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 oha.
Eyvallah. Geliyorlar.
Ateş etme, ateş etme, ateş etme, ateş etme.
Tekin, şu iş bitince Doğan Baba'yı arayalım da bir teşekkür edelim.
Gitti, gitti, gitti. Oha, ha bu tank beni öldürdü.
Vallahi Behzat Reis, ben aslında peşin peşin teşekkür ettim.
Ay seni gidi, ha bu tank beni son darbeyi vurdu.
Ama bu işler bittikten sonra Haşmet Reis'le bir ararsa çok iyi olur. Yani onun için söz veremem de İlyas'la ben ararız.
Ateş etme, ateş etme, ateş etme, ateş etme. Ben daha küçüğüm, ben daha küçüğüm, ben daha küçüğüm. Daha yeni başladım ya ben YouTuber'lığa. Bakın, bakın.
Portal çelik kapıyla eşkıya dünyaya hükümdar olmaz devam edecek.
Bakın arkadaşlar konuşabiliriz.
Bey o tarihte olursa Osmanlı'da ne cevap vereceği aşikardı.
Her taraftan ateş ediyorlar ya.
Albayla bize düşmandır, Osmanlı itibariyle bize de.
Ateş etmeyin, ateş etmeyin, ateş etmeyin, ateş etmeyin. Daha yeni başladım ben. Ben sizi seviyorum.
Her iki güçle de Savaşmamız icap edebilir.
Bu oyunu 1000 seneden beri oynamışım.
Her ikisine de haddi. Biz istediğinizi alın.
Başarmışım da bu turu şimdi. Öl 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 öl.
Osmanlı
Sen de güm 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 güm. Hadi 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 hadi.
kıyamet kopmuştur.
Hadi başarabilirim. Ya son 2 3 tane tankalı öldük.
Benim yüreğim intikam ateşiyle yanıp tutuşur. Onların ciğerini sökmeden bana nefes almak haram olsun.
Şimdi Türk Telekom'lu olmak çok kolay. İnternete girip gönder tuşuna basmak kadar kolay. Anahtarlık duymak kadar kolay.
Oha ya.
Zil çalınca kapıyı açmak kadar kolay. Bak bol gigabaytlı efsane tarifen kapında. İşte bu kadar. Online işlemler uygulamasından ya da turktelekom.com.tr'den başvuru formunu doldurarak sen de 29 liradan başlayan avantajlı efsane tarifelerden birini seçebilirsin.
Tamam tamam, bir tane canım kaldı.
Sen iste, hattını kapına getirelim.
Ateş etmeyin, ateş etmeyin, ateş etmeyin ya, ateş
Türk Telekom, değerli hissettirir.
Haydi Türkiye, hem 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hem de meclisimizin açılışının 100.
etmeyin. Ne anlıyorsunuz ateş etmekten ya? Trikler.
yıl coşkusunu birlikte kutlamak için büyüğümüzden küçüğümüze tüm halkımızı bayraklarıyla birlikte 23 Nisan saat 21'de pencere ve balkonlarında İstiklal Marşı okumaya davet ediyorum.
Herkese ateş ettim, herkese ateş ettim, herkese ateş ettim. Yo yo yo.
Evdeyiz ama birlikteyiz.
Oha. Oha. Her taraftan bak.
Bu ülkenin insanları olarak ne mücadeleler verdik, ne zaferler kazandık, ne zorluklara bir gün bile
Gördünüz mü? Bir füze, bir üçlü füze, bir de havan attılar bana. Tamam. Şunlar da gitti.
vazgeçmedik kendimizi geliştirmekten,
Bunlar da gitti. Bunlar da gitti. Hayır.
kurtulamam kendimizi ve gerçekleştirmekten.
Hayır. <laughs> Noob ben.
Ülker olarak biz de bu memleket için üretmekten, güzel ülkemizin dört bir yanına küçük mutluluklar götürmekten hiç vazgeçmedik.
<laughs> Neyse ağlamayız biz öyle. Ne oldu? Yarı can, yarı tankınızı aldım.
Bunu da beraber Çünkü biz çok güzel bir ülkeyiz.
Yarı canınızı aldım. Hadi. Hadi.
Bu güzel ülkenin ülkeriyiz.
Bana öyle bomba şakaları yapmayın. Bak.
Her evin ihtiyacı.
Şöyle minik minik bombalar atıyorlar ya havadan. Onlar yere yapışıyor.
7 yıl garanti, özel indirimler ve taksit ayarlara taksit imkanıyla tüm bayiler ve Uğur.com.tr'de.
Onların üzerine bastığım zaman da ölüyorum. Biraz şöyle can al, can al. Öl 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 öl.
Derin, derin, Uğur, derin,
Öl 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 öl. Ha bunu gördünüz mü şu yerlerde siyah siyah? <laughs> Noob ben.
Ev yapımı tadında Uludağ şekersiz limonata.
Bin kerim diyeceğim. Oğlum ben noob değilim artık, tamam mı?
Ramazan sofrasının vazgeçilmezleri Trendyol'da.
Ben artık proyum. Tamam abi ya.
Ramazan iftara ihtiyacın olan tüm ürünler shop'unda.
O kadar ateş etmeye ne gerek vardı şimdi?
Trendyol uygulamasını indir, alışverişe başla.
Çok gıcık kaptırdı bana bu bölüm. Geçsem var ya 1000 kez şükür edeceğim ya.
Çıtırtılı, büyük keyifli yepyeni Saç,
Siz de geberin bakayım. Şöyle hele.
bu.
Havadan bomba atmasalar tamam. Tamam hadi.
Kıymalı alıcın evde seninle.
Hadi. Hareket. Takip eden füzelerden atlar hep.
Melis, ay arkadaşın Ozma geldi.
Tamam.
Sonunda be. Hem de altın aldım, altın. Dit, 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 dit. Sonunda bitirdim ve Allah'ıma şükürler olsun ya. Bu arada arkadaşlar siz şu reklamlar gıcık mı etti? İnterneti kapatmayı deneyebilirsiniz. Öyle zaten oluyor. Ana. Esselamu aleyküm.
Kendi yağından ve çekirdeğinden üretilen %100 çikolata.
Esselamu aleyküm. Öldüm. Ha bu dördüne mi öldüm lan ben?
Türleriyle iki kutu bir pakette.
İnanmam.
Evde kal, vitamin al.
Ha bu dördüne ben niye öleyim zaten?
Ve tüm eczanelerde.
Eyvallah.
Egzamayla baş etmek zor ama egzamanızı rahatlatmak ve hayatı geri dolu yaşamak mümkün.
Sağ eyvallah.
Kortizonsuz Bepantol Sensiderm, egzamanın neden olduğu kaşıntıyı 30 dakikada rahatlatır.
Eyvallah.
İçeriğindeki özel lamellar lipidlerle zarar görmüş cilt bariyerini inceltmeden onarır.
Dıttır. Aa. Bu sefer çok kötü bir tane yazı aldım.
Egzama tedavisinde cilt bariyerini onaran etki.
Bari gümüş alsaydım.
Bepantol Sensiderm'le egzamanızı rahatlatın.
Bronz aldım. Bronz çok kötü.
Şu baharatı.
Tamam abi, tamam abi, tamam abi, tamam abi, tamam abi. Tamam abi, tamam abi. Tamam abi, tamam abi, tamam abi, tamam abi. Tamam. Böyle trollerler.
Türleriyle iki kutu bir pakette. Evde kal, vitamin al. alcvitamin.com ve tüm eczanelerde.
Sevdiklerinizden ayrı kalmayın diye Vodafone'dan 10 GB'lık süper uyumlu tarife şimdi sadece 33 lira.
Bu arada arkadaşlar ben yeşil tankıma.
Üstelik Vodafone.com.tr'den başvuru yaptığınızda online'a özel fırsatlar sizi bekliyor.
Oha, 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 oha.
Hattınızda sizle birlikte sağlıklı kalın diye kapınıza geliyor.
İyi. Güzel bir oyun bence. Bu arada hala yazmadınız ha arkadaşlar yorumlara hangi oyunu oynayayım
Silahını yok etmek için
You know they were coming.
diye. Şuş.
imkansız bir operasyonun içindeler.
We'll take the next jump.
Tam bir ölüm kalım savaşı.
Ateş, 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 ateş.
Tüm dünyayı saran destanın devam filmi.
Lan bu kadar nasıl ben öldüreyim ya?
Rogue One bir Star Wars hikayesi bu akşam ATV'de.
Ateş, ateş, kaç. Ateş, ateş, kaç. Ateş, ateş, şuş.
Koronavirüsle mücadeleye yoğunlaştığımız bugünlerde duygular yoğun, beklentiler yoğun, günler, geceler yoğun. Türkiye salgına rağmen büyük sağlık yatırımlarına devam ediyor. Yoğun bir emeğin sonucunda Avrupa'nın en büyük yoğun bakım kapasitesine sahip hastanelerinden İstanbul Başakşehir Şehir Hastanesi 20 Nisan'da açılıyor. 8 hastaneden oluşan dev sağlık kompleksi İstanbul Başakşehir Şehir Hastanesi gelişmiş olanaklarıyla sağlık sistemimizin gücüne güç katacak.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Şehir hastaneleri, hayata hayat katan sağlık devrimi.
3 tane tankalı öldük.
Hadi çocuklar, 23 Nisan.
ATV'ye. Şiirlerinizi, mesajlarınızı, neşenizi, coşkunuzu bizimle paylaşın.
Bana döndükleri anda ışınlanmam lazım diğer tarafa.
Ayrıntılı bilgi atv.com.tr adresinde.
Tamam. Ya ha bu ekran büyüyor ya. Ha bu ekran büyüyor ya.
Yaşamak da lafın gelişi değil.
Gıcık kapıyorum ya.
Gerçekten yaşamak. Ruffles'la aç bir film, dalgana bak.
Ha bu ekran büyümese ben bu bölümü bitireceğim ya. Şuna bak, bu ne? İlla tek tek basmam gerekiyor. Tamam. Oha yani ya.
Vodafone Süpernet 4.5G ile hep birlikte kalalım.
Tamam.
Akşam fırında salata ne dersin?
Tamam. Bir tank kala öldüm.
Home Connect'le tek tuşla uzaktan çalıştırabileceğiniz buhar destekli pişirme özelliğine sahip fırın ve şık tasarımı birlikte bir araya getiren entegre davlumbazlı ocak.
Aman gıcık etti lan beni.
Siemens'in heyecan veren teknolojilere sahip Ankastre ürünleriyle her şey konforu sağladı. Siemens, gelecek evinizde.
Biraz şu şehircilik oyunumuza bakalım.
Güzel görünmek için dışarı çıkman gerekmez. Evde de güzel görünmek sana iyi gelecek. Hijyenik paketleme ve kapıda ödeme seçeneğiyle alışverişin keyfini 7/24 yaşa. Defacto mobili hemen indir. Binlerce üründe sepette %60'a varan indirim fırsatından yararlan. Defacto'yla güzel görünmek sana iyi gelecek.
Fairy'nin yağ çözme etkisiyle güçlendirilmiş yeni Aloe Platinum'u deneyin.
Yayladan katkısız koruyucusuz pişmiş ev yemeği tadında yemek hazır. Sana 2 dakikada ısıtıp yemek kalır.
Bellona'yla evde olmak şimdi çok rahat. Bellona'dan belirli tutarda alışveriş yapan herkese yatak ve baza hediye. Bu fırsatı kaçırmayın, evinizin keyfini çıkarın.
Babam gitti mi?
Üstelik World'e özel fırsatlarla.
Mutfağa.
Yakışır bana Bellona.
Elbet güneş doğacak. Bizi kabuğumuzdan çıkarıp o güzel gökkuşağıyla buluşturacak.
Hayır.
Kapıyı.
Sen yeter ki hayata başka bak.
Tamam yeter, kapat da çık dışarı haydi.
Şimdi umudum olacak. Guinness.
Şu çiviyi de bağlayalım.
Hayata başka bak.
Sıradaki falım evde stresten kendini yemeğe verenlere geliyor.
Şunun bir tane daha çivi gerekse bir tane daha yapacağım da.
Evde canın sıkılır, o buzdolabı 10 kere açılır.
Bir tane daha.
Aç bir falım rahatla.
Al bakalım şunlardan. Bir sürü demir ürettim.
Bahar.
Siz şimdi biraz daha üretin bakayım hadi.
Ne olsun? Cenk Bey'in can bebelerini aldım. Oo Cenk Bey.
Üretin.
Begüm, ne haber?
İyilik. Anneyi gezdiriyorum. Sen ne yapıyorsun?
Çişimi yapıyorum.
Çişini mi?
He, çişimi.
Aa, küçük eli taşarsa tam annenin üstü çiş olacak.
Benim Begüm
Can Bebe. Çişini yapıyorum, hemen emiyor. Sonra da kanallarla dağıtıyor. Burada olan burada kalıyor.
Kanal mı? Ne kanalı?
Oo, kanalıma hoş geldin. <laughs> Yeni Can Bebe. Emici dağıtıcı kanal teknolojisiyle sıvıyı hemen emer, beze dengeli bir şekilde dağıtır.
Biraz çivi yapalım şuradan. Tamam.
Can Bebe'nin hızlı kuruluğu annelerin onayını çabuk alır.
Hayır oğlum. Sana o iki çiviyi veremem. Özür dilerim. O iki çiviyi şu apartman için yapacağım.
Şok kaliteli, şok ucuz. Mesela Lio kuru sele. Az yağlı, az tuzlu, çok lezzetli. Sizin için özenle toplandı, doğal yollarla kurutuldu.
Yok, sağda o çivileri vermem. Çivisiz olan bir şey benden istesin. Ha, çivisizsin sen.
Size de sofrada kapışması kaldı.
Seni yaptırırım.
Lio kuru sele sadece şokta. Şok kaliteli, şok ucuz.
Bu ne? Yuppi. Bir şey, güzel bir şey verir inşallah.
Lio kuru sele zeytin sadece 14 lira 90 kuruş.
60 coins.
Sizce benzersiz bir banyo keyfinin sırrı ne?
Şikayeti olan da yok. Bu ne?
Duş jelinin mis kokusu olabilir mi?
İnşaat depolama kapasitesini arttırabilirsiniz.
Peki ya sabunun temizliği? Duru Fresh Sensations'la aradığınız her şey bir arada. Benzersiz bir banyo deneyimi Duru Fresh Sensations şeffaf duş sabununda. Duru, gerçek banyo keyfi. Ucuzun da ucuzu fiyatları.
Saat 15.
İşte A101 haftanın yıldızları.
Şuraya bir tane şehir deposu yaptım.
Aradığınız en uygun fiyatlı tüm ürünler haftanın yıldızlarında.
Şimdi buraya ne olacak yani?
Hadi bu fırsatı kaçırmayın.
Evinizin temizliğine bir destek de Arçelik'ten. Şimdi Arçelik beyaz eşya, ankastre veya televizyon ürünlerinden herhangi üçünü aldığına 1549 lira değerindeki Arçelik Pratix kablosuz şarjlı dik süpürge hediye.
Şu an iki tane şeylerim falan var işte. Şehir depom da hazır. Misafiri yerine bir gidelim.
Üstelik Word'e özel peşin fiyatına 8 taksit fırsatıyla. Arçelik, teknolojiyle buluşma noktası.
Çocuğunuzun bağışıklığını desteklemek için C, D vitamini ve çinko içeren V90 Kids şimdi yeni ekonomik paketinde.
Daniel'ın şehrine niye gitmedik? Gittik. Bakayım bir şeyler verecek mi bana?
V90 Kids'le gardını al.
Buradan bir şeyler alabiliyorum. Ha, gelmiş.
Uzun yıllar ilaç sektöründe çalıştım.
Aldım.
Şu anda grafik tasarım işleri yapıyorum.
He, parayla alınıyor.
Ordu Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünde son sınıf öğrencisiyim.
Çivi de alırım. Bundan da alırım. Bundan da, bundan da, bundan da.
İnşaat mezunuyum.
Depondan her şeyini aldım. <laughs> Para da kazandırdım ama tırıyı.
Kim Milyoner Olmak İster? Yeni bölümüyle yarın akşam ATV'de.
Biz de hileyken arkadaşlar ben de bu kadar fazla şeyimi büyütmüştüm. Yemin et. Bakalım nasıl bir şey olacaksın, hadi merak ediyorum.
Güneş batıyor diye düşme umutsuzluğun karanlığına.
Niye bu şimdi kısaldı ama koskocaman apartmanda.
Vurma umutsuzluğun sesini en sevdiklerinin uzağında olsa bile. İnsan bir kuş gibidir. Korku ve ümittir kanatları. Sen kanatlanma umutsuzluk ülkesinin semalarına. Sen küsme ümit karanlıklarında bile mavi göklere. Düşme karamsarlığa.
Görüşürüz arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum.
Yalnız değilsin.